Evet, Fatih Yayar güzel bir balık bindirmiş. Tekneyi istediler. Yetişmeye çalışıyoruz bakalım. Hadi inşallah.
Fazladan biraz balığı yüzeye çekebilsek.
Çok şey yapma.
Bakacağız. Oo, turna.
Turna. Güzel bir turna.
Ama bayağı of.
Cinavar.
Canavar canavar.
İjderhası var.
Bir, bir, bir daha hava aldır.
Düşmeyesin, düşmeyesin.
Bir daha hava aldır.
Reis sen geri durma.
Hava aldır ben.
Düşmeyelim.
Ben arkada durayım.
So
Tamam, birazcık yorsak.
Tutun mu reis?
Of.
Tamam.
Ey maşallah.
Kaç.
yedi on sekiz.
Aha, kucakla ha.
Bak sana sinirlendi ha.
Aynen, kızdı bana.
Dur bir dakika.
Fırat turnası yakalamak için arkadaşlarla birlikte Keban Barajı'na bot ve teknelerimizle birlikte açıldık. Spin dediğimiz yöntemle avlanırken e, pek az rastladığımız boyda Fırat turnası oltamıza takıldı. Sağ olsun arkadaşların da yardımıyla hemen hemen bir yarım saatlik uğraş sonucu balığı sudan çıkarmayı başardık. Ortalama bir buçuk metreye yakın boyu vardı. yirmi kilo civarında ağırlığı vardı.